Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bodrum'a gidiyoruz ve siz de bizimle geliyorsunuz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Beylikdüzü'nden yola çıktık. Bodrum'a doğru ilerliyoruz kızımın dediği gibi. İlk kez şimdi bu kadar uzun bir yola gidiyoruz. Edirne'yi saymazsak Edirne kısa bir mesafeydi. Şimdi gideceğimiz yol 750 kilometrelik bir yol. Biz de heyecanlıyız. İlk kez bu elektrikli Mini Countryman aracımızla böyle uzun bir yola gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, aracımızı şarj ediyoruz. Beklemediğimiz bir ihtiyaç molası oldu. İşte malum çocukta olunca her şey planlandığı gibi gitmiyor. Biz de hazır durmuşken şarj edeyim dedim aracı. Nerede durduk? Oksijen 86 tesislerinde durduk. Lumical'a taktım. Bu bir reklam değil. <laughs> Onu da belirteyim. Burası boştu, rahattı. Gerçekten de diğer videolarda hep söylüyorlardı işte ihtiyaç molasını vesaire gidip gelene kadar araba şarj oluyor diye. Gerçekten de öyle, şu an yansıyor ama gözüküyor mu? 16 dakikada %50'den %80'e gelmiş oldu şarjımız. Gerçekten de öyle. 3 kişi ailece seyahat ediyoruz. İhtiyaçlarımızı giderene kadar <laughs> araba şarj olmuş oldu. Bakalım bir sonraki şarj istasyonumuz neresi olacak? Evet, şu an Balıkesir il sınırının içindeyiz. Susurluk sapağını da geçtik. 28 derece gösteriyor. Zaten bir hava biraz kapalı. 17.4 litre. Litre demişim işte, az alışkanlığı. 17.4 kilowatt yakıt tüketimimiz var şu an. Şarj enerji tüketimimiz var. Arabada iki yetişkin bir de kızımız var. Bagajımız dolu. Arka koltukta da eşyalar var. Araba full artı full dolu diyebiliriz. Eşya anlamında. Yolumuza devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki şarj istasyonumuz hangisi, neresi olacak? Şu an şarjımız kaç? %54. En son Bursa'da %80 yapmıştık. Şimdi de Susurluk'taki oksijen kaç bu? 178 dinlenme tesisine gelmiş bulunuyoruz. Biz burada durmayacağız. Evet, şimdi de oksijen o 228'de durduk.
Balıkesir'de yine bir mola vermiş olduk. Hazır gene mola vermişken şarja takayım dedim. Gene Lumical'ı taktım ve takar takmaz şarj işlemi başladı. Hiç yani uygulamadan okutma vesaire yapmadım. Bu makine 240 kW'lık bir makineymiş. Şöyle yaklaşayım mı? Şu an gözüküyor. Ama biz 116 ile alıyoruz. %38 ile bağladık. Yine 20 dakikadan az bir sürede %80'e ulaşacak diyor. Yani bu bakımdan aslında çok iyi. Hem mola vermiş oluyoruz hem de o sırada şarjımız da doluyor. Bu tesiste de farklı farklı markalar mevcut. Şöyle birçok şarj istasyonu, Lumical'ın da, Zes'in de başka başka şarj istasyonları mevcut burada. Şöyle şöyle. Aracın yanına geldim. %79'du. Sonra zaten %80 oldu. Şöyle göstereyim. 18 dakikada %38'den %80'e çıkmış oldu. Zaten bizim işimiz de bitmişti. Arabayla aynı anda işimiz bitti. Gerçekten bu <laughs> elektrikli olayını sevdim. Gayet rahat oldu. Evet, şu an Akhisar Manisa'ya doğru devam ediyoruz. Orada Akhisar kebapçısı var. Hep orada duruyorduk, biz orada yiyorduk. Yine orada yiyeceğiz kısmetse öğlen yemeğimizi. Şimdi en son durduğumuz yerde de tabii şarj ettiğimiz için şu an menzilimizde var şarjımız. O yüzden daha yüksek hızla gidiyoruz. Gene hız limitleri dahilinde. 130-140. Nasıl olsa şeye hayli hayli yetecek Akhisar'a. Akhisar'da zaten durduğumuzda yemek için, molası için tekrar şarja takarız zaten. Evet, şimdi de Oksijen O320'de durduk Akhisar'da. Tesla Supercharger'larda. Bir de Tesla'da da şarj etmiş olduk aracımızı. Burada yemek yediğimiz yer de buradaydı. Akhisar Manisa kebapçısı. Orada yemek yerken de %100'e kadar şarj oldu. Bayram zamanlı yoğunluktan %80'e kadar izin veriyor Tesla. Ama şimdi bir yoğunluk olmadığı için şu an %100'e kadar izin veriyor. Bu da e-şarjın da şarj istasyonları kurulmuş. Ama şu an aktif değil. Neden bilmiyorum ama bunlar da yarın bugün çalışmaya başladığında şarj istasyon sayısı artmış olacak bu Akhisar'da da. İzmir'e gelmiş bulunuyoruz. Birazdan da Aydın otoyoluna bağlanacağız. Aydın Söke. Söke'den de Bodrum'a devam edeceğiz inşallah.
Evet, şu an İzmir'den Aydın Otoyolu'na doğru döndük. Şu an bayağı bir trafik var burada. İnşallah Çeşme sapağına kadar yoktur da. Şu an burada bir sıkıştı trafik. Evet, maalesef tahmin ettiğim gibi Çeşme sapağına kadarmış bu trafik. Çeşme sapağının trafiği sapaktan sonra açılıyor yol. Evet, şimdi Capello AVM'ye geldik. Söke'de. Burada da en yakıt vardı. Zest de var. Zest de doluydu. Tabii buna gene <laughs> reklam değil söyleyeyim de. En yakıtta şarj ettik. %40'la geldik. %80'e kadar şarj ettik. Şimdi yolumuza devam edeceğiz.
I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes down.
Bodrum'a geldik sayılı. Güvercinliği geçtik. Bodrum merkeze yaklaştık. Denizde gözüktü zaten.
Evet arkadaşlar, Bodrum'a geldik.
Evet arkadaşlar, kızım da dediği gibi Bodrum'a geldik Turgut Reis'e. Sürüş verilerine baktığımız zaman yaklaşık 9 saat aracımız çalışmış. 770 kilometre yol yapmışız ve tüketimimiz de 17.9 kWh olmuş. Bence gayet iyi. Klima sürekli açıktı. İşte fan seviyesi hatta 2'de 3'teydi. En son low derecedeydi. Dediğim gibi aracımız bagaj doluydu. İçerisinde eşyalar vardı. İki yetişkin bir de kızım vardı araçta. Ve bunların hepsini değerlendirince havada işte yeri geldi 40 derecelere çıktı. Trafikte vardı. İşte İstanbul'dan çıkarken olsun, Bodrum'un girişinde olsun, Çeşme tarafında olsun, Çeşme sapağında olsun. Bunların hepsini değerlendirdiğimizde bence 17.9 litre böyle bir araç 17-9 kWh ağız alışkanlığı bence gayet iyi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız sizler de. Evet, bu uzun yol deneyimimizi paylaşmak gerekirse 770 kilometre Mini Countryman elektrikli aracımızdan çok memnun kaldık. Gerek konfor olsun, özellikle virajlardaki performansını ben çok beğendim. Bafa Gölü'nün oralardaki virajlardaki performansı çok hoşuma gitti, çok beğendim. Golf aratmadı diyebilirim sizlere. O gene go-kart hissini yaşatıyor. Deri koltuklarından değinirsek yani öyle ekstra bir terletme yapmadı. O kadar sıcağa rağmen, 40 derece sıcaklığa rağmen rahatsız etmedi bizi hiç. O da gayet memnun etti. Biz tabii biraz fazla fazla şarj ettik. Bol bol şarj ettik. Şarj konusunda bir sıkıntı yaşamayalım diye. Toplam 4 kez şarj ettik. Bunun 3'ü ama ihtiyaç. Yani ikisi ihtiyaç molasıydı. Bir tanesi de yemek molası için durmuştuk. Sadece son şarjı ekstradan sırf şarj etmek için durduk. Onun haricinde zaten şu an geldiğimizde ya biz tabii şimdi size Green modda kullanmıştık. Green modda ki durumunu göstereyim. 184 kilometre menzil kalmış ve %40 şarjımız kaldı. Dediğim gibi yani biz fazla fazla şarj ettik. Şu an bile telefonla şarj etmemize rağmen vesaire %40 şarjımız var. Son olarak da kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoyu da beğendiyseniz beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni çok memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.